Avustralya hükümeti kendisini inanılmaz bir düşmanla savaşta buluyor. Tam yirmi bin tane emu kuşu.
Şöyle bir şey düşünün, bir ülke resmen savaş ilan ediyor. Ama kime biliyor musunuz? Başka bir ülkeye değil. Hayır hayır, kendi ulusal sembolü olan bir kuşa. Evet, yanlış duymadınız, kulağa bir komedi filmi senaryosu gibi geliyor değil mi? Ama bu bin dokuz yüz otuz iki yılında Avustralya'da gerçekten yaşandı. Bugün tarihin en akıl almaz, en tuhaf olaylarından birine dalıyoruz. Büyük Emu Savaşı'nın inanılmaz ama bir o kadar da gerçek hikayesine. Bakın bu sözler öyle rastgele birinden değil. Operasyonu yöneten komutanın binbaşı Meredith'in ta kendisinden geliyor. Yani diyor ki bu kuşlardaki mermi taşıma kapasitesi bizde olsa dünyayı yenerdik. Sadece bu cümle bile size düşmanın ne kadar çetin ceviz olduğunu anlatıyor aslında. Peki ama nasıl olur da son teknoloji makinalı tüfeklerle donatılmış bir ordu bir kuş sürüsüne karşı, yani kelimenin tam anlamıyla kaybeder? Hadi gelin bu inanılmaz hikayenin içine girelim. Bu tuhaf savaş durup dururken çıkmadı tabii. Her şeyin başladığı yere Birinci Dünya Savaşı sonrasının Batı Avustralya'sına gidelim. Orada adeta bir mükemmel fırtına için tüm koşullar hazırdı. Bu çatışmayı neyin ateşlediğini anlamak için o dönemin atmosferini bir solumamız lazım. Yani tabloya bir bakın, sorunlar resmen üst üste geliyordu. Düşünün, Birinci Dünya Savaşı'ndan dönmüş gaziler var, onlara buyurun işte sizin toprağınız denmiş ama topraklar verimsiz. Sonra pat bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranı vuruyor, buğday fiyatları yerle bir, hükümetten bekledikleri yardım da gelmiyor. Tam daha kötü ne olabilir ki derken sahneye yirmi bin emu çıkıyor. Yiyecek ve su arayan devasa bir sürü, çiftçilerin zaten zar zor ektiği tarlaları talan etmeye başlıyor. Yani tam bir kabus senaryosu. Çiftçiler, ki çoğu eski askerdi, artık dayanacak noktada değildi. Hükümete başvurdular. Ama ne istediler biliyor musunuz? Tohum mu? Kredi mi? Hayır, çok daha sıra dışı bir şey. Dediler ki, bize makinalı tüfek verin. Evet, yaban hayatıyla savaşmak için ordu malı, askeri sınıf silahlar istediler. İşte bu akıl almaz talep, tarihin en garip savaşının da fitilini ateşlemiş oldu. Peki tamam, bir tarafta çaresiz çiftçiler ve ordu var. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var değil mi? Gelin şimdi bu garip savaşın diğer kahramanlarıyla, yani tüylü rakiplerimiz emularla tanışalım. Ve baştan söyleyeyim, onları basit bir haşere olarak görmek yapılacak en büyük hataydı. Şimdi şu rakamlara bir bakın, olayın ciddiyetini anlayacaksınız. Karşımızda yirmi bin kişilik bir ordu var. Hızları ne kadar mı? Saatte yaklaşık altmış beş kilometre. Yani bir Usain Bolt'tan bile daha hızlı koşabiliyorlar. Boyları deseniz bir buçuk metreyi aşıyor. Ama en can alıcı nokta ne biliyor musunuz? O kalın tüyleri. Adeta doğal bir zırh gibi. Hatta bazı mermileri saptırabildiği söyleniyor. Yani bunlar öyle sıradan kuşlar falan değil, resmen arazide ilerleyen tüylü zırhlı tanklar gibiydiler. Askerlerin asıl aklını alan şey emuların hızı ya da gücü değildi, taktikleriydi.
Askeri raporlarda yazanlar inanılmaz. Bu kuşlar resmen gerilla taktikleri uyguluyordu. Küçük, daha çevik gruplara ayrılıyorlar, içlerinden biri lider gibi davranıp etrafı kolluyor, tehlikeyi gördüğü an bir işaret çakıyor ve bum! Bütün sürü saniyeler içinde farklı yönlere dağılıp gözden kayboluyordu. Yani makinalı tüfeği kime doğrultacağınızı bilemiyordu. Ve işte beklenen an geldi. Operasyon Emu imhası resmen başladı. Hükümet için bu, bir taşla iki kuş vurmak gibiydi. Hem çiftçilerin sorununu çözeceklerdi, hem de kolay bir zafer kazanıp bunu bir halkla ilişkiler gösterisine dönüştüreceklerdi. Hatta o kadar emindiler ki kendilerinden, bu şanlı zaferi kayda almak için yanlarında bir de film ekibi götürdüler. Ah, ne büyük bir hata. Peki cepheye gönderilen güç neydi? Bakın, bir binbaşı, iki er. Evet, sadece iki er. Ama ellerinde ne var? İki tane Lewis hafif makinalı tüfeği ve tam on bin mermi. Yani cephane gani gani. Hükümetin bunu bir propaganda malzemesi yapacağı o kadar belliydi ki. Ama bir sorun vardı. Anlaşılan Emulara bu senaryodan kimse bahsetmemişti. Sonrası, sonrası tam bir komedi filmi. Gerçekten de bir fiyaskolar zinciri. İlk çatışmada askerler ateş açıyor, emular anında küçük gruplara ayrılıp toz oluyor. Vurulan sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. Sonra diyorlar ki biz su birikintisinde pusu kuralım. Tam bin tane emu geliyor, makineli tüfek tak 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 on iki tanesini vuruyor ve tutukluk yapıyor. En komiği de şu, silahı bir kamyonun üzerine monte edip kuşları kovalamaya çalışıyorlar ama arazi o kadar bozuk ki bizim nişancı bir tane bile isabetli atış yapamıyor. Kuşlar resmen orduyla dalga geçiyordu. E, bu kadar komik başarısızlıktan sonra ne oldu? Tabii ki ordu kuyruğunu sıkıştırıp geri çekilmek zorunda kaldı. Bu olay tam bir fiyaskoya, bir kepazeliğe dönüştü. Gazeteler, politikacılar, herkes orduyla ve hükümetle dalga geçiyordu. Hani halkla ilişkiler zaferi olacaktı ya, tam tersi oldu, tam bir rezaletti. Şimdi sıkı durun, rakamlar geliyor. Bunlar resmi rakamlar, Binbaşı Meredith'in raporundan. Toplamda neredeyse on bin mermi sıkılmış. dokuz bin seksen altı tane. Peki kaç emu vurulmuş dersiniz? Sadece dokuz yüz seksen altı. Yani basit bir matematik hesabı yaparsak, vurulan her bir emu için tam on mermi harcanmış. İnanılmaz bir verimsizlik değil mi? Olay o kadar alay konusu oldu ki Avustralya parlamentosunda bile espriler havada uçuşuyordu. Bir politikacı kalkıp soruyor, peki bu operasyonda kimseye bir madalya verilecek mi diye, bir diğeri yapıştırıyor cevabı, evet verilecek, emulara. İşte bu şaka aslında halkın olaya nasıl baktığını tek bir cümlede özetliyor. Ordu için trajikomik bir yenilgiydi. Peki bu sözde savaş bitti, ordu yenildi, herkes dalgasını geçti. Sonra ne oldu? Hikaye burada bitmiyor tabii. Bu fiyaskodan sonra akıllar başa geldi ve çok daha mantıklı, çok daha pratik bir çözüm bulundu. Ve bütün bu olay arkasında oldukça ironik bir miras bıraktı.
Şimdi şu iki çözümü bir karşılaştıralım, aradaki farka bakın. Bir yanda ne var? Makineli tüfeklerle bir ay süren askeri operasyon. Sonuç, zar zor bin tane emu. Diğer yanda ne var? Basit bir ödül sistemi. Hükümet diyor ki her getirdiğiniz emu gagası için size para vereceğiz. Sonuç sadece altı ayda elli yedi binden fazla emu. Yani ordunun yapamadığını çiftçiler basit bir teşvikle kat be kat daha etkili bir şekilde başardı. Bazen en iyi çözüm en basit olandır, değil mi? Ve geldik bütün bu hikayenin en ironik, en can alıcı noktasına. Avustralya hükümetine savaş açtığı bu kuş, emu, ne biliyor musunuz? Kanguru ile birlikte Avustralya'nın resmi devlet armasında yer alan hayvan. Yani ülkenin ulusal sembollerinden biri. Hatta denir ki emu ve kanguru geriye doğru yürüyemedikleri için armaya konmuş, daima ileri mesajı versin diye. Ne kadar ironik değil mi? Daima ileriyi simgeleyen kuşa karşı savaşan ordu sonunda utanç içinde geri çekilmek zorunda kaldı. İşte böyle. Büyük Emu Savaşı tarihin tozlu sayfalarına en tuhaf dipnotlardan biri olarak geçti. Peki şimdi size soruyorum. Bu olay sadece gülüp geçeceğimiz tuhaf, komik bir anı mı, yoksa bize doğanın inanılmaz direncini ve karşımızdaki rakip ne olursa olsun onu asla hafife almamamız gerektiğini hatırlatan ciddi bir ders mi? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.